bak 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 <laughs> bu, bu ayranından da çekti ayı Allah'ını severim seni ya bunda beni bir odaya koyacaksın elime de bir tane orijinal beyzdo sopası vereceksin ama o ince olanlardan değil ha kızlardan değil Kalın böyle löp olandan buna bam bam lan ister sözlüğü çeksin onu patlatmak kötü ister onda da o kadar yürek ölse gidip de dümdüklük yapmazdı kardeş adam vurmak avrat satmaya benzemez bak altına işemezse o zaman konuş Abi ateşini rica edebilir miyim? Ateşin yoksa saati mi yok? Ne diyorsun lan sen? Sen de gülmeme lan! Koluna bak dur! Et de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım. koyim. Ay sen ısmarladın. Merhaba. Nerede lan sen sen? Merhaba lan! Sike bu saatten sonra tekerlekli sandalyeye geç. Ne varim kardeş! Sen kendi yıkasana! El Ederim, ha. Ahmet Tekin'in parasını vereceksin Yap ya? Be, yaparım. Yapra. Yaparım. Yaparım, yaparım. Yapma! Yaparım. boss'ta Hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var var. Mesela Dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşündük diye konuşuyor. İçlerinden bir tanesi diyorlar ki, sen git aslan babayı biraz oyalan, da... yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek. Neyse, kardeşime söyleyeyim, tam bu yavşak geliyor. Aslan oyalayacak, bir diğerleri arkadan gelecek. Tam bu aslan oya diğer yavşaklar gelecekken tam... Ölme ha. Sana bir şey olursa o zaman Adana düşürsün işte.